Hayırdır Cemal Çavuş'um? Nefes nefese kalmışsın, ne oldu?
Arif abi acelem vardır. Nizami nöbetimde bırakamıyorum. Yani çok kan vermek istiyorum ama benim yerime de sen kan ver. Sonra ben gelir veririm.
Ya <laughs> hiç olur mu Cemal? Peki Nizamiye'yi bırakıp buraya kadar nasıl geldin?
E, birini bıraktım.
E, tamam işte, yerine bir adam bırakmışsın.
Yok, adam değildir.
Ya Cemal, çengelli bulmaca gibi konuşup adamı hasta etme ha. Sen şimdi Nizamiye'ye bir adam bıraktın mı bırakmadın mı?
E, bıraktım bırakmasına da o adam değildir. Böyle borç alır geri vermez. İnsanın arkasından dedikodu yapar konuşur. Şimdi Arif abi sen söyle. Bu adam adam mıdır değil midir? Bana göre adam gibi adam değildir.
Buyurun sıra sizde.
Tövbe tövbe, hadi bakalım gir içeri.
Sağ ol Arif abi.
Ne o kanki? Kollarında güzel doktoru göremiyoruz.
Çocuklar, hatun tamamdır. Çadırda üstünü değiştiriyor yengeniz şimdi. Telefon numaramı istedi. Bir ısrar bir ısrar. Yok efendim ben çadırı şu anda terk edemem. Aynı zamanda seni kaçırmaya da gönlüm razı değil falanlı filanlı yani.
Ya işte bak işe bak ya, Allah Allah ya. E, Ate.
He?
Ne diyor bu?
Ne diyor?
Hatun hasta oldu diyor.
Yo, ben biraz önce gördüm. Sekiyordu. Ceylan gibi. <laughs>
E, aşık oldu diyor.
Öyle mi diyor?
Öyle diyor.
Vallahi ben görmedim.
Of of.
Aha. Ne oluyor şişik? Senin de mi doktorda gözün vardı? Tabiat, mukadderat biri yer, biri bakar canım.
Gider misin Vedat? Ben senin seviyesiz ilişkilerinle ilgilenmiyorum. Benim platonik bir sevdiğim var.
Allah Allah. Aha. Hatun çıktı çadırdan. İzleyin şimdi Vedat abiniz nasıl tarih yazıyor.
Üsteğmen Levent Yılmaz. Buyurun Fikriye Hanım. Merak etmeyin. Kışlada kan bağışı kampanyası vardı. Herhalde onu kastetmişlerdir. Anladım. Siz iyi misiniz? Bilmem gereken bir şey var mı? Hı hı. Tamam, sağ olun. İyi günler.
Emredin komutanım.
Seyfi, git şu Cemal'i uyar. Ben uyarırsam çok kötü olacak. Askeri soranı direkt bana bağlasın. Gitmiş Fikriye Hanım'a Arif kan kaybediyor filan demiş, ortalığı karıştırmış.
Emredersiniz komutanım.
Arif'e de söyle Fikriye Hanım iyiymiş. Çocuk yanında diye açamıyormuş telefonları.
Emredersiniz komutanım.
Ya da sen Fikriye Hanım iyiymiş de ben sonra konuşurum.
Komutanım, kan bağışı ile ilgili listeler. Ee, katılım bu sefer beklediğimizden az oldu galiba.
Ne yapalım? Sonuçta gönüllü bir kampanya. Yemekten sonra bölüğü topla.
Emredersiniz komutanım.
Ya neden bırakmıyorsun? Şu yakışıklı, mağrur genç sana en derin hislerini açsın. Ya aşık oldum diyorum be, yanıyorum be.
Hiç vazgeçmeyecek misin sen?
Vazgeçmeyeceğim. Bence sen vazgeçsen iyi olur artık. Bak, çıkma teklifime evet de saniyesinde var ya bütün kanımı bağışlayayım sana.
Abarttın ama. Sanki kanı kendimize alıyoruz.
Benimkini al. Bak, vampir olsan, vampir olsan sana boynum kıldan ince biliyor musun? Hiç düşünmem. Anında uzatırım boynumu.
Ay, subay yemekhanesi şurası mı? Sen onu söyle bana.
<laughs> Bebeğim bu bir yemek teklifi mi?
Bak komutanlarına söylerim seni ama.
Kızma.
Ya Vedat kardeş ne yapıyorsun, ayıp değil mi? Bırak hemşire hanım görevini yapsın. Hem insan alayımıza gelen misafire böyle mi davranır?
Sana ne lan? Çekilsene şaşkın. Ya sen biliyor musun ben kaç aydır askerim ya? Ben şapa boğuldum, şapkolik oldum lan. Çık şuradan. Hastayım ben. Hastayım ben. Benimle ilgilenmen lazım. Ben ilgilenmen lazım.
Aa yeter ama artık be.
Oh.
Ay çok affedersiniz.
Hırçın kız. Ya elinde ne kadar hafifmiş ya. Hiçbir şey hissetmedim biliyor musun? <laughs> Bebeğim.
Ben hissettim lan. Alo.
Beyler kan bağışı.